Ay Zeki, iyi ki yürüyüşe çıktık ya. Oh, baksana ne güzel kokuyor. Bir yerde bunun ozon tabakasından kaynaklandığını duymuştum. Yok yok, onu ben de duymuştum ablacığım. Ama her bilgiye inanmamak lazım. Araştırdım. O bilgi yalan bilgiymiş. Aslında bu kokunun kaynağı toprakta bulunan ve aktinomiset adı verilen bakterilermiş. Bu bakteriler toprakta nemliyken gelişir, toprak kuruduğunda sporlar üreterek çoğalmaya başlarmış. Yağmur yağdığında toprağın içindeki bir sporlar yağmur damlalarının etkisiyle havalanıp bu kokuyu oluştururmuş. Yani yağmur kokusu böyle mi oluşuyor Zeki? Ufak bir bilgi hatası daha ablacığım. Bu koku pertikor kokusudur. Evet, böyle oluşuyormuş.